Arkadaşlar şöyle bak, 1 2 3 4 5 çimini gösteriyor. Bir zincir tığ battının altından giriyor. 1 2 3 4 5 şöyle bir zincir çekiyor. Şöyle 1 2 3 4 5 bir zincir çektik arkadaşlar. 1 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya şöyle buradan düğümlüyor arkadaşlar. 5 6 şuraya düğümlüyoruz. Şimdi 1 2 3 tane. Şimdi şuradan 1 2 3 trabzon yapıyor arkadaşlar. 4 5 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar şuradan yine 5 tane daha yapacak. 1 2 3 4 5 1 2 3 tane zincir şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi şuradan da 1 2. Şimdi şuradan şuna düğümlüyoruz. Tığ battının altından giriyor. 1 2 3 4 5. Bak bir zincir çekiyor. Tekrar tığ battının altından 1 2 3 4 5 düğümlüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tığ battının altından giriyoruz. Bir trabzon yapıyoruz. Olmadı.